Merhabalar, benim adım Emir Tuna. altıncı sınıfa gidiyorum, on bir yaşındayım ve bugün sizlerle Maya sayılarıyla kriptoloji projemi paylaşacağım. Şifrelemede anahtarımız n kare eksi bir olacak. Şifreleyeceğimiz harfler ise O ve K olacak. Yani ok. O'nun alfabetik sırası on sekiz, K'nin ise on dört. O'nun veya K'nin alfabetik sırası N yerine geçiyor. İkisinin de karesini alıyorum. O'nun karesi üç yüz yirmi dört, K'nin karesi ise yüz doksan altı çıktı. Bunlardan formülümüzde bir çıkarmamızı istiyor. O yüzden her birinden bir çıkartıyoruz. Her ikisini de yirmiye bölüyoruz çünkü mayaların sayı taban sistemi yirmiye dayanır. üç yüz yirmi üç yirmiye böldüğümüzde kalan üç, bölüm ise on altı çıkar. Kalanı alta maya sayısı olarak yazarız. Bölümü ise en üstte üs olarak yazarız. Yani O harfinin şifrelenmiş hali budur. Sıra K'de. yüz doksan beşi yirmiye bölersek dokuz çıkar, kalanımız ise on beş çıkar. on beşi üç tane çizgiyle ifade ederiz. Her bir çizgi beşi ifade eder. Ardından buraya da bölümümüz olan dokuzu yazarız ve böylece şifrelemeyi tamamlamış oluruz. Şimdi deşifrelemeye geçeceğim. Anahtarımız n kare. Deşifreleyeceğimiz metin ise bizim bunu deşifre etmemiz lazım. Şimdi her ikisinde de bölüm yirmi dört, bunda ise otuz bir. İki tane bölüm algoritması çiziyorum. Ve yirmi dört için bölümüne yirmi dört yazıyorum. otuz bir için ise bölümüne otuz bir yazıyorum. Kalanlarına bakalım şimdi. yirmi dördün kalanı dörtmüş. O zaman buraya dört yazıyorum. otuz birin kalanı da beşmiş. O yüzden buraya beş yazıyorum. De- dediğim gibi Maya sayı, Maya sayılarının taban sistemi yirmiye dayandığı için burası hep yirmi oluyor. Yani bölen hep yirmi oluyor. Buralara yirmi yazdıktan sonra her ikisini bir, bununla bunu çarpıyorum ve bunu ekliyorum. Yine bununla bunu çarpıp bunu ekliyorum. yirmi ile yirmi dördü çarptığımda dört yüz seksen çıkıyor. dört eklediğim sayı dört yüz seksen dört çıkıyor. yirmi ile otuz biri çarparsam altı yüz yirmi çıkıyor. beş eklersem altı yüz yirmi beş çıkıyor. dört yüz seksen dört yirminin karesi olduğu için, yirmi ikinin karesi olduğu için yirmi ikinci harf S. altı yüz yirmi beş ise yirmi beşin karesi olduğu için yirmi beşinci harf U. Şifrelenmiş metin sudur. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.